Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.
Merhaba arkadaşlar. Uçan balonumuzda bugün Burak Hasdemir var. Burak 5 yaşında ve en çok kovboy filmlerini seviyor. Hoş geldin Burak. Hasta olup karnının ağrıdığında neden karnın ağrıyor biliyor musun?
Çünkü yemeğimi çok fazla yiyorum.
O zaman yemeğini az yesen olmaz mı?
Yiyorum da bazen yemeksiz de oluyor bana.
Nasıl oluyor?
Bazen gene oluyor.
Yemek yemeden çocuklar büyüyebilir mi sence?
Hayır.
Çocuklar nasıl yemek yemeli, ne yemek yemeli anlatır mısın bize?
Sebze, portakal suyu, vişne suyu.
Evet. Burak, bize izlediğin bir filmi anlatır mısın?
Adam böyle şey yapıyordu. Adam daha önce yaşlı değildi. Peşine hep hayvanlar takılıyordu. Adamın arabası vardı. Gemi inşa etmişti. Sonra onlara inanmamıştı o kötü iyi adamlar. Sonra böyle gemiye su gelmişti. Yağmur yağmıştı. Sonra orada bir kadın vardı. Ona bir şey söylemişti. Birdenbire sular gelmişti bir sürü. Dünyalar artık su olmuştu. Sonra artık evsiz kalmışlardı. Tekneye binmişlerdi. Tekneden gelmişlerdi. Sonra su durmuştu. Sonra da artık evlerine geri dönmüşlerdi. Adamın arabası artık çok kırıktı. Yeniydi. Sonradan yeni evleri de yeniydi. Hepsi artık yeni oldular.
Peki sen ne tür filmleri izlemeyi seviyorsun?
Kovboy filmleri.
Köpek nasıl bir hayvandır, neler yaparlar?
Bazen yalıyorlar, salyalılar.
Seni hiç köpek yaladı mı?
Hayır.
Bunu nereden biliyorsun o zaman?
Bir keresinde bir film izlemiştim. Adamla oyun oynarken köpek suratını yanlışlıkla yalamıştı. Salya olmuştu suratı.
Ha, böyle bir köpeğin olsun ister miydin peki?
Hayır.
Neden?
Aslında babam bir köpek alacak da çok çok şirin bir köpek.
Bir köpeğin olsa nasıl bir köpeğin olsun isterdin?
Buralar tombul tombul.
Çok çok komik de bir köpek. Resmi de bizde vardı ama gerçek değildi. Sadece resimde çektik.
Peki böyle bir köpeğin olursa adını ne koymak istersin?
Yaramaz.
İsmi neden yaramaz olsun?
Çünkü yaramazlık. Çünkü ben öyle köpek istemiyorum. Yaramaz. Hırsız gelirse onu kovalar belki.
Tamam. Ama ya yaramaz evi kirletirse o zaman ne yapacaksın?
Eve biz koymayız, dışarı koyarız. Hırsız gelince köpek onu hemen görür. Sonra ısırmaya çalışır. Adam kaçınca da biz rahat rahat uyuruz.
Peki dışarıda üşürse, yalnız başına korkarsa ne olur?
O zaman ona kulübe alırız, kapısı da kapatırız, içine yastık yorgan koyarız, orada yatar.
Yorganı nasıl olsun?
Kartondan,
Peki yaramaz ne yemek yesin?
köpek geleceklerinden.
Ya yaramaz kulübede yatmak istemezse, senin odanda, senin yatağında yatmak isterse ne yaparsın?
O zaman ona başka ev kururuz.
Nasıl yani?
Ev kururuz ona birazcık büyük. Orada yatar o zaman. Orayı da beğenmezse daha büyük ev kururuz. Orasında lambalı olur. Bütün her yerli olursa belki orasını sever.
Çok teşekkür ederiz Burak. Hoşça kal.
Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.